Merhabalar dostlar, on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz otuz dörtte seans bitince iki tane hisseye tedbir kararı geldi. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi son bir ayda yüzde seksen beş yükselen bir hisse, bir tanesi son bir ayda yüzde kırk beşin üzerinde yükselen bir hisse. Yani hisse oldukça hareketli olduğu için ve volatilite yani aşırı oynaklık gösterdiği için tedbir kararı gelmiş. Hemen haberi okuyalım. Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. İlk hissemize baktığımız zaman Senkron arkadaşlar, bakın burada yazıyor Senkron. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Senkron payları on üç arkadaşlar ne zamanmış? on beş Eylül pardon on beş Ağustos iki bin yirmi dört yani yarından itibaren on üç Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar emir paketi tedbiriyle işlem görecektir diyor. Yani emir paketi tedbiri arkadaşlar daha önce kredi işlem yasağı ve brüt takas varmış. Bu da bir sonraki aşamalan yani üçüncü tedbir yani sıradaki arkadaşlar tedbir. Bir defa arkadaşlar piyasa emri ve piyasada emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ve emir fiyat kötüleştirmenin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanmalarını kapsıyor Senkron payları. Diğer hissemize baktığımız zaman arkadaşlar son günlerin gözde hissesi dediğimiz gibi yüzde seksen beş, Senkron yüzde kırk altı civarında son bir ayda arttı. Yiğit de yüzde seksen beş arkadaşlar. Bu da arkadaşlar brüt takasa girdi gözüküyor. Hayırlısı olsun. Daha önce kredi işlem yasağı vardı. Buradaki amaç arkadaşlar düşüşlerde küçük yatırımcının çok da etkilenmesini engellemek. O yüzden de arkadaşlar yani aşırı bir köpük var ise bu köpük kalkarken küçük yatırımcının sıkıntıya düşmesin diye arkadaşlar böyle bir tedbir kararı alınıyor. Bakalım küçük yatırımcıya faydası olacak mı? Yiğit payları arkadaşlar bu da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.